Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ali Muhammed et-tayyibin et-tahirin. Arkadaşlar bir önceki videomuzda Ehli sünnet kaynaklarını size tanıttırmıştık. Ee, şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, birkaç tane daha eserimiz kalmıştı. Onları da size göstereceğiz. Arkadaşlar e, Ehli sünnetin e, şöyle diyelim en büyük evliyalarından bir tanesi olan Şeyh Abdülkadir Geylani dedikleri şahsın kitabıdır bu El-Gunye. Bunun farklı kitapları da var Futuhat-ı Gayb adında. Ama elimizdeki El-Gunye'dir. Tek cilttir ve bin, bine yakın sayfası var. Evet arkadaşlar, diğer bir kitap ise Mektubat-ı Rabbani dediğimiz İmam-ı Rabbani'nin kitabıdır ki bu eser iki cilttir ama kendi arasında dört parçaya bölünüyor. Dört cilde kadar çıkıyor. Arkadaşlar bu bu eser de elimizde mevcuttur. Nakşibendi tarikatına mensup olan işte iki bin yılın en büyük müceddidi diye tabir edilen İmam-ı Rabbani'nin dedikleri kişinin kitabıdır. Bu da iki cilttir. Ve arkadaşlar bu sefer de İmam-ı Gazali. Evet, Ehl-i Sünnet'in en değerli alimlerinden bir tanesi de İmam-ı Gazali'dir ki bu kitabı da İhya-i Ulumuddin sekiz cilttir. sekiz cilttir. Bu da mevcuttur bizde. Buna da bakıldı. Bu da okundu. Bir de arkadaşlar şöyle bir eser var elimizde. Mesnevi. Mesnevi Celaleddin Rumi'nin eseridir. Ve bu arkadaşlar altı küçük kitaptan oluşuyor. Yalnız bu kitap e, gerçekten de içinde öyle şeyler var ki öyle böyle değil. Yani ancak bunu okuya, okursanız, ancak kendi gözünüzle görseniz belki inanırsınız. Ben bunları söylemem zaten bunu videolarda dile getiremeyiz. Ancak onun kendi eserinde okuyabilirsiniz. Onun için bu eserden çok fazla da örnek hiçbir zaman da vermeyeceğiz. Çünkü gerçekten eser yani dediğim gibi öyle böyle değil. Evet arkadaşlar şimdilik e, kaynaklarımız kaynaklarımızı tanıttık. Ha bir de bunlarda mesela elimizde şeyler de var. Risale-i Nur kitapları da var. Hangi yayın evi isterseniz gerek Zehra olsun, gerek Tenvir olsun, Asya Yayın Evi olsun, Söz olsun, Enver Neşriyat olsun fark etmiyor. Bunlar da bizde mevcuttur. Biz bunlar hakkında da okuduk. Bunları da günlerce hatta yıllarca bunlardan dersler de yaptık. Ehl-i Beyt Mektebi'ne geçtikten sonra şimdi onlar da bizde mevcuttur. İsteyen onları da paylaşabiliriz. Şimdi arkadaşlar biz bunları söyledikten sonra Belki dersin demişsinizdir ki efendim bu kadar kitabı bize gösterdin ama bunların hepsini okuduğunuz ne malum. Şimdi arkadaşlar elimdeki şu bunları okurken not aldığımız e, defterlerimiz var. Arkadaşlar bak şu not aldığımız bu birinci defterde, şu birinci defter Hakim-i Nişaburi'nin Müstedrek'inin notlarını koymuşum buraya. Bunları daha sonra isteyen her arkadaşla söylediğimiz şeyi buradan nasıl not aldığımı e, size de sizinle de paylaşabilirim. Ee, arkadaşlar bu ikinci defterimiz. Burada da Buhari, Müslim, Tirmizi, Ebu Davud, Nesai'nin bir de kendimiz indeks tarzı oluşturduğumuz bir eserdir. Ee, konuların nerede, ne zaman geçtiğini, maksat unuttuğumuz zaman hemen oradan çıkarıp e, söylemek için yaptığımız bir çalışmaydı. Arkadaşlar bir de şöyle bir eser, yani eser dediğimiz o kaynaklardan faydalanaraktan. Buyurun arkadaşlar, bunların çoğunu e, bu defteri Ehl-i Sünnet kaynaklarında geçen kaynakları e, unutmamak için, tekrar göz önünde bulundurmak için bu defterin çoğunu elle yazdım. Sadece elle yazıldı. Elimizde o kadar imkan yok. Bunları baskıyla, efendim fotokopilerle, şeylerle yapalım. Ki o zaman biz okuduğumuz zaman bunların hepsini elle kaydettik. Gerek e, dört halife hakkında yazılan şeyler, gerek ise diğer sahabeler hakkında olan şeylerin hepsini e, elle yazaraktan kaydettik. Arkadaşlar şurada üç tane defter gösterdim. Bak bu dördüncü defterimizdir. Dördüncü defterimizdir. Burada da ilk başlarda başlarken Hazreti Ali'nin faziletlerini yazdığım kitaplardır ki bunlar da hepsi elle elle yazıldı arkadaşlar. Yani bu şunu demek istiyorum. Biz bir işe başladığımız zaman bu işe ne derecede önem verdiğimizi göstermek amaçlı, önem verdiğimiz için bunları hafızamızda hepsini tutamayız. Mümkün değil. Ama ne yaptık? Bu sefer dedik ki ileride faydalı olmak için bunların hepsini defterlere kaydettik. Arkadaşlar burada dört tane defter oldu. Bak arkadaşlar beşinci defter. Şu defterde de şu bu defterde de e, Ehl-i Beyt kaynakları, Ehl-i Beyt'in e, faziletleri, e, gerek Cafer-i Sadık, İmam Musa Kazım, İmam Rıza, bunların faziletlerini, İmam Ali'nin, Hazreti Fatıma Salamullah Aleyh'in faziletlerini kendi yine el yazmasıyla elle bunları yazdık. O da kendi defterlerimizin arasına koyduk ki ileride belki faydası olur. Bazı arkadaşlar kaynak ister, oradan çıkartırız. Ayrıca burada da Ehl-i Sünnet'in de birçok e, hadis kitaplarından e, deliller var, kaynaklar var. Onları da kaydettik. Dedik ki yanımızda mevcut olsun, bulunsun en azından. Arkadaşlar burada da aynı şekilde başka bir defterimiz var. Bu da Ehl-i Sünnet kaynaklarını İbn Kesir'indir, e, diğer İbn Esir'dir, ve İbn Hadid-i Mutezili gibi, Celaleddin Suyuti gibi kaynakları, elimizde olmayan kaynakları bulup sadece burada e, nerede geçtiğini sayfa cilt numarasıyla kaydetmişiz.
Arkadaşlar altı yaklaşık yedi tane defterimiz var. yedi tane defterimiz var. Bu defterde de yani bu kendi yaptığımız çalışma, bu defterimizde burada ne anlatmışız? Arkadaşlar burada ehli sünnete hitap ederken söylediğimiz şeylerin onların kaynaklarında geçmesi, geçtiğini ispat etmek için burada başlık atmışım. Örneğin demişim ki Ebu Bekir hakkında ve burada e, bu hadis kaynaklarında nerede, ne kadar yerde Ebu Bekir'in ismi geçiyorsa ben bu şekilde cilt numarası, sayfa numarası ve kitabı kaydederekten yazmışım. Örneğin bunlardan bir tanesi Ebu Bekir'in zekat vermeyen Müslümanlarla Müslümanları öldürmesi veya savaşması adı altındaki başlıkta nerede geçiyor? Örneğin demiştik ki Buhari cilt beş sayfa yirmi, Ebu Davud cilt bir sayfa altı yüz on yedi, e, Müslim İmam bölümünde tarzında bu şekilde cilt, sayfa numarası, hadis numarasına kadar kaydettik. Sonra Ömer adı başlığı adı altında ne kadar bu hadis kitaplarında, tarih kitaplarında, tefsir kitaplarında onunla ilgili geçen bölümler varsa aynı şekilde e, başlıklar adı altında hepsini tek tek hadis numarasına kadar kaydettik. Sonra Osman hakkında olan bütün çalışmaları aynı şekilde yine bu şekilde başlığı adı altında hepsini tek tek kaydettik ki hem bize sorulduğu zaman e, biz daha kolay çıkartalım hem de arkadaşlara da bir faydası olsun. İsteyen de hemen onlardan faydalansın diye. Arkadaşlar biz böyle çalışmalar yaptık ve bu çalışmalarımızın neticesinde arkadaşlarla beraber fikir alışverişinde bulunduk. Ve hüsnü zan etmeyerek, yani bir çalışma yaparak yaptığımız zaman başkasına hüsnü zan etmeyerek, yani o muhabbet gözünü çıkartaraktan tarafsızca insan eleştirdiği zaman, tarafsızca olaylara baktığı zaman e, hakikatin hangi tarafta olduğunu yani anlamak çok zor değildir. İsteyen herkes bu şekilde kendine çalışma yaparsa yani inanıyoruz ki onlar da hakkın hangi tarafta olduğunu e, kabul edecekler ve bilecekler. E, böylelikle biz de böyle bir çalışma yaptık. Belki size faydası olur diye. Kaynak olarak yardımcı olmak isteriz. İsteyen kişilere kaynak gösterebiliriz. İstediğimiz, dediğimiz gibi isteyen kişilere de bu kaynaklarımızı bizzat da gösterebiliriz. Ee, eğer ki faydalı olduysa herkesten Allah razı olsun.